Evet, yeni bir günden herkese merhaba. Şu anda Kanyon A V M'deyiz. Az önce de okulumdaydık. Okulda küçük bir işim vardı. Berkan'la onu hallettik. Hem de Berkan'ı okulumu gezdirmiş oldum. Berkan'ı okuluma, okulumu. İşte ya ikisinden biri. Şu anda kafam çalışmıyor çünkü yoruldum. Kanyonun en sevdiğim kısmını göstereyim size. Şu kısım benim en sevdiğim kısım. Şurada zaten Starbucks var. Birazdan oraya gideceğiz yemekten sonra. Belki. Şimdi ilk önce dediğim gibi okulda bir işimiz vardı, onu hallettik. Son yarım saattir de bir yere yürüdük böyle. O yüzden yorgunuz. Bu yüzden de acıktık ve ağzımız kurudu. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ama ne yesek o aklımızda şu an şey olmadı, daha sonuçlanmadı. Onu düşünüyoruz bir yandan. Ve çıktık. Çünkü yiyecek bir şey bulamadık kendimize göre.
Abi çok yüksek kesim var ya.
Ya.
Kendimi yemin ederim fakir.
Hem ondan aslında Zula yiyebilirdik de Zula'yı bulamadım ben içeride. O yüzden çıktım. Bir de Zula'ya kendimi sonraya saklıyorum. Daha böyle güzel bir günde yiyeceğim. Şimdi de ha bunu deneyeceğiz. Bakalım burası nasıl bir yer. Kanyonun tam yanında burası da. İçeri gelelim bakalım. Evet, burası da böyle bir yermiş. Biraz şeye benziyor. Marmara Forum'a benziyor.
Marmara Forum'a benziyor, evet, bayağı benziyor.
Aynen. Evet, kararımızı verdik. Arby's yiyeceğiz. Zor bir karardı. İlk önce Arby's'e geldik. Baktık ikili menü var. Sonra dedik ki bir pizza bakalım. Pizza bakmaya gittik. Sonra Popeyes'e geçtik. Popeyes'tan tavuk dünyasına geçtik. Berkan tavuk dünyası istedi bir an. Sonra o da olmayınca Arby's'e geri döndük. Şimdi Arby's yiyeceğiz. Zor bir karar verdi.
Çok.
Bakalım doyacak mı?
Doyarız ya. Şimdi hangisi ice hangisi kola?
Yemekler sonunda geldi. Biraz ice mı?
Kanka şu bu ice'ti bu arada. Büyük ihtimal.
Al bakayım. Evet, sıra gömmekte her zamanki gibi. İkili menünün güzel kısmı hem bir tane menüden daha uyguna geliyor. Normal menü almaktan neden daha mantıklı? Fiyatlara bakarsanız anlarsınız. Tabi toplamda yüz lira yine tutuyor. Bir tane patates, iki tane patates. Aslında iki tane patates, iki hamburger, bir kola veriyorlar. İkili menü oluyor bu sayede. Ne kadar ciddi duruyor bak. O kadar acıktı ki. Şu an dayanamıyor. Yemek istiyor. Çok ciddisin ha.
Kanka yemek yiyeceğim.
Hadi yiyelim. Evet, ben bu kadar yedim. Berkan sildi süpürdü. Çok açtı çünkü. Ama ben bunları daha yiyeceğim.
Oh. Evet.
Gel otur ya yanımda.
Geldik. Evet, Migros'tan çıktık. Gerçi en son sanırım neydi onun A V M'nin adı? Özdilek Park A V M'deydik. Yemek yedik. Sonra Marmara'ya atladık. Yok, metroya atladık. Metrodan Marmara'ya atladık. Sonra da Yeşilköy'e geldik ve gidip Migros'tan bir şeyler aldık yanımıza yemek için. Önümüzde de sahil var, güzel bir manzara. En sevdiğim sahillerden biri zaten bu. Birincisi sanırım Burgaz olabilir. İkincisi burası. Üçüncüsü Yeşil... Ay. Üçüncüsü Florya ya da yok. Birinci Burgaz, ikinci burası, ikinci Gun, ikinci burası, üçüncü Bebek, dördüncü Florya. Ama Bebek buradan daha güzel olabilir. Neyse. Burada biraz keyif yapacağız şimdi.
Evet, şu an enteresan bir şekilde iki video yan yana.
Evet. Sadece kameralar böyle çok yakın.
Çok yakın. İkimiz de konuşacağız çünkü.
Ben Nesquik'te başlıyorum. En sevdiğim çikolatalı gofretlerden birisi. Çocuk gofreti gibi duruyor ama
Ben bir tane Janga aldım. Janga yedim bile. Sonra hoşbeş aldım. Şöyle. Çıktık Özdilek'ten. Dedik ne yapalım? Önce Bebek'e gitmeye karar verdik. Sonra dedik ki Bebek'e gitmeye gerek yok. Dedik Florya sahili bizim buralarda yakın. Bir de insan, Özgür'ün dediği bir şey var. İnsan yakınında bir yerlere gelince kendini daha huzurlu hissediyor. Yakınlardayız yani.
eve yakın olunca daha rahat hissediyorsun kendini. Bir de şey, az önce de Berkan'ın videosunu demiştim. İnsanların manitalarıyla yaptığı şeyi biz iki tane koca adam olarak yapıyoruz.
Vallahi.
Evet, şu an yüzüme güneş geldiği için konuşamıyorum. Ama burada yatmak aşırı rahat geldi. O yüzden <laughs> yatıyorum şu anda. Evet, ama açamıyorum. Tam güneş önümde. Tabii ben bir kere böyle Tuncay'la yine burada oturmuştuk. Yarım saat, bir saat falan, belki bir buçuk saat. Eve yanarak dönmüştük. O kötüydü. Bildiğin amele yanıydı. Ama onda olmaz galiba şu an. Evet, bu da böyle bir gün. Bugün ilk önce videonun başına anlatmıştım gerçi. Okula gittik. Okula gitmemiz bir buçuk saat falan sürdü. Hocayla bir konuşma yaptım. Final projem için. Gerçi daha vizeyi vereceğiz. Sonra final de yani genel olarak bitirme projesi. Neyse, gözümü açamıyorum. Kalkayım öyle konuşayım. Kıssana biraz ses. Telif yemeyelim. Sonra hocayla konuştuk. Sonra Berkan'la beraber metroya kadar yarım saat yürümüştük. Yarım saat yürüdükten sonra orada yemek yiyecektik. Ama vazgeçtik. Sonra metroya atlayıp Oradan kanyona gittik. Kanyonda yemek yemeye yer baktık. Bulamadık. Sonra Özdilek Park takalım.
Kanka benim telefonu şarja takalım mı birazcık?
Özdilek, Özdilek Park A V M'ye gittik. Orada yemek yedik. Oradan sonra ilk Bebek dedik. Sonra dedik ki Taksim'e gidebiliriz aslında. O da olmadı. Yeşilköy oldu. Şu an burada kafa dinliyoruz. Çok da güzel oldu gerçekten. Az önce şurada abiler vardı. Onlar bayağı şey yapıyordu. Gürültü yapıyordu. Onlar gitti. Ama şu an sessiz ve sakin. Benim en sevdiğim şeylerden biri de bu zaten. Ha, kumsal. Berkan gözükmüyor. Berkan böyle gözüküyor.
Ben gözükmüyorum. Önünde bilgisayar var. Bilgisayarı getirdik.
Evet. <laughs> Berkan öyle gözüküyor. Bir yandan köpekler geziyor. Bir yandan şurada önümüzde ne denir bunlara?
Martı.
Martı değil mi? Doğru. Martılar geziyor. Martılar da böyle. Bir sürü. Ha, köpeği çağırıyorlar.
<laughs> Ben de diyorum ki benim.
Dino'ymuş köpeğin ismi.
Açayım.
<laughs> Şarkıyı başa alabilirsem bu arada. Şarkının yarısı gitti çünkü. He, Hotel California dinliyoruz da. Onun dışında bir şeyler yedik. Şimdi keyif yapıyoruz. Aslında diyeceksiniz kahve niye yok? Özgür nasıl kahve içmez? Ama bu sefer kahve canım çekmedi nedense. Çünkü çok yedik Arby's'teyken. Böyle doydum.
Bayağı yedik ya. Harbi.
Ben iki hamburger yedim. İki hamburger Berkan yedi. Benim iki patatesimin yarısını Berkan yedi çünkü ben yemedim. Doydum ben. Bana o kadar. Evet. Böyle böyle.
Nereye gitti?
Dino gitti. Dino yok. <laughs> Evet. Böyle kafa dinlemece. Böyle yatıyoruz burada. Ben burada yatıyorum kafamı buna koyup. Berkan burada bilgisayarla ilgileniyor falan. Bir de yiyecekler vardı şurada. Onlar bitti tabii. Manzara da klasik bu şekilde. Tam buraya gelip otururum her zaman. Evet. Öyle yani. Çaycı da geçiyor. Aslında burada <laughs> çay, kahve falan satması yasak ama yapıyor. Ekmek parası kardeşim. Evet, her neyse. Şöyle biraz uzaklara doğru gideceğim. Hava da çok güzel bu arada. Ben bir haftadır falan hep evdeydim diş olayları yüzünden. Onları da anlatacağım, bir video yapacağım. Ses çıkarmayın. Onları da yapacağım bir video anlatacağım. Ama ona daha var. Çünkü yarın yine bir kanal tedavisi ile ilgili bir randevum var. Onu halledeceğim. Ondan sonra diş olayım tamamen bitecek. Öyle zorlu bir son bir ayım vardı. Anlattım zaten onu geçen videoda. Ama tam detaylı anlatamadım. Onu anlatmak istiyorum bir ara. Ve onun için özel bir video yapmak istiyorum ama bakalım yapabilecek miyim? Yapabilecek miyim? Ya çünkü şöyle bir şey oluyor. Tam böyle aklımdaki şeyleri yapamıyorum. E, videoları. Çünkü böyle hani düz konuşma videosu değil de böyle sanatsal bir şeyler istiyorum her zaman aklımda öyle kurguluyorum yani. Ama onu yapmaya gelince zorlanabiliyorum. Bu arada su çok güzel. Çok alakasız. Su da böyle sessiz, sakin. Berkan'dan ne kadar uzaklaştık? Aha burada. Bir yandan da işte Berkan'la nereleri gezebiliriz, ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Güneşi arkama aldım bu arada. Berkan'a doğru yürüyorum. Gezi planlarımız her zaman var. Onun için de her zaman para gerekiyor. Hatta her gün daha çok para gerekiyor. Biliyorsunuz olayları. Onu anlatmama gerek yok bence. Ah, suyun bu sesi çok huzur veriyor bu arada.
O yüzden. Mesela az önce en sevdiğim sahiller hakkında konuşuyordum ya. Yani en sevdiğim ama böyle gidip de en sevdiğim. Gitmediğim sahilleri saymadım. Gitmediğim sahilleri sayarsam tabii ki gider Miami'yi sayarım, gider ne bileyim San Francisco'yu sayarım, Los Angeles'ı sayarım, New York'u saymam çünkü orası tamamen taş. Ben öyle taş sahil sevmiyorum. Ben böyle seviyorum. Kum olacak, deniz olacak direkt. Bunun da bir kısmı aslında taş. Sadece bu kısmı kum olduğu için ben burada oturuyorum. Öyle taşlı sahilleri hiç sevmem. Gerek yok. Ben direkt kuma oturacağım ve rahat rahat oturacağım yani. Rahat rahat duracağım saatlerce. Bu yüzden Burgaz en sevdiğim sahillerden biri şu anda. Bayağı bir geniş. Arkasında parkı var zaten. Berkan'la oraya gidebiliriz bir ara. Belki Tuncay'la da gidebiliriz. Belli olmaz. Ber- aslında ilk önce Tuncay'la gidecektik. Ama gidememiştik geçen yaz. Belki bu yaz Berkan'la olabilir veya Tuncay'la olabilir. Bakacağız durumlara göre. Oranın güzel yanı buradan biraz daha sakin ve orada gün batımı izlemedim hiç. Gün batımını izlemek istiyorum orada. Onun dışında bebeği falan biliyorsunuz zaten, videolarda da var. Bir ara bebeğe gidip Starbucks'ta <laughs> bir gün batımı izleme planım da var. Onun amacı da şey, ay Starbucks çok mu önemli? Yok değil. Sadece Starbucks'ın çok güzel bir iki üç katlı binası var orada. Tam orada gün batımı izlemelik bir alan var o yüzden. Evet, Berkan'ın yanına gidiyorum. Çok yalnız kaldı. Geliyorum. Aha geliyorum la. Ve toplanıyoruz. Eve doğru yol. Evet, yani rahatlamamızı yaptık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Oğlum aklıma bir anda iki bin on geldi. Şey dondurması hatta. Ee, dondurmanın şeyini hatırlamıyorum ama üçgen dondurma. Koyarım buraya. Direkt o şarkı, bu şarkı onu hatırlatıyor bana. Bir de o çocukluk yazlarımızı. Ah, güzel zamanlardı.
Bu muydu lan?
Manganın sevdiğim şeyi hem şarkıları çok güzel hem şarkılardaki sözlere iyice dikkat edersiniz ne kadar anlamlı olduğunu göreceksiniz. Ki şarkılar öyle dinlenir zaten. Yani benim açımdan öyle. İlk söze bakarım, söz güzelse dinlerim. Videoyu kapamadan önce Berkan'a bir şey soracaktım. Onu sorayım sonra videoyu kapatalım ama bir dakika bir şey yapacağım. Heh, oldu şimdi.
Şu an mükemmel oldu. Sor.
Soruyorum. Güne on üzerinden bir puan verecek olsan kaç verirsin?
Bak güne on üzerinden puan verecek olsam çok yorulduk ama on üzerinden dokuz veririm.
İşte bu. Çok bir şey yapmadık ama güzeldi.
Neden diye sor. Abi bir şey yapmamıza gerek yok zaten. Her gün böyle geç.
Ha.
Yorulduk, çok yorulduk. Bayağı yorulduk.
O kadar değil.
Neden dokuz veriyorum? Çünkü beni e, okula almadılar o yüzden.
Evet, benim okulum talimat gereği başkasını alamıyorlarmış. Bahçeye kadar bile olsa.
Talimat.
Her neyse.
Videoyu kapatıyorum zaten. Benim için de güzel bir gündü. Ben de aynı puanı veririm. Ve gidiyoruz artık yani. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çünkü en önemli şeyin siz olduğunu unutmayın.
Bay bay.
Her zaman diyorum zaten.
Ve kanalın, Özgür'ün kanalına da abone olun. İzleyip izleyip abone olun yani.
Çoktan çıktılar bir de o ben o videoyu bitiriyorum dediğimde. Her neyse, hoşça kalın.